Nereden atıyor amına, ben niye görmüyorum hiçbir şey?
Şuraya elektrik attı. Adamı görmedim. Burada kalkanlı. Beni kovalıyor.
Önünde mi?
Kaçıyorum.
Tamam, gördüm.
Sana geliyorum.
Kaç. Gel tele doğru gel.
Geliyorum.
Telden içeri giremez o, gel. Üstümde adamlar var ama dikkat et.
Geldim.
Koşarak arkandan geliyor adam.
Evet.
Düşürdüm birini.
Yakıyorum kalkanlıyı.
Dikkat et. Canımı doldurmam lazım. Ve arkadaki tele dikkat et.
Bakıyorum.
Oradan biri bakabilir.
Gidelim mi?
Kapıdan geldiler.
Okey.
Canı çok az. Kalkanlı geliyor. Dikkat et. Ben de kalkana geçiyorum.
Aldım birini. Beni çekti.
Dikkat et, geldim. Sıkıntı yok, tamam. Sıkıntı yok. İki kalkanlı ne olacak şimdi?
Cam basıyorum.
Can basıyorum karşısında.
Ben de basıyorum. Alırız onu biz, rahat ol.
Kaçıyor.
Kovala.
Koşuyorum arkasından.
Tamam. Silah aldırma. Geliyorum ben de.
Düşürdüm. Bir daha düşürdüm. Bir daha düşürdüm. Artık gel amına. <laughs>
Lootla.
Çöküyorum loot'a, hadi bakayım, temiz.
Bu boş.